Ben Valentina, bugün sizlerle birlikte Iscraft oynuyoruz. Hani dünkü devam, devam Iscraft oynamıştık ya, onun devamını yapıyoruz. Ben ışıkları burada değiştirdim çünkü şalteri bir yere koyuyorduk. Hiç olmuyordu arkadaşlar. Bir tane açılıyordu. Ben de böyle yaptım. İşte öyle oldu. Buraya da yatak koydum. Envanterim değiş. Şey oldu, doldu burası. Hani küçük yer var ya, şu en büyük yer değil arkadaşlar. Orasını demiyorum ben size. Şu küçük yer. Baksanıza, kapılar, merdivenler her şeyden dolu. İşte ondan. Burada ben size bekletmeden videomuz hızlı bitmesi için şöyle yaptım. Bitmesi için arkadaşlar. Dünkü videomu izlemediğinizse hemen izleyin ve bunu izleyin arkadaşlar. Unutmayın onları da. Şöyle yapalım. Şöyle kırmıştık. Şöyle yapmıştık değil mi arkadaşlar? Şöyle. Üçlü yapmıştık. Şöyle. Hızlı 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 hızlı. Bu kadar değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bilenler bana söylesin valla nasıldı. Sanırım böyle de. Şöyle bir şöyle yapalım. Şöyle şuradan. Şu tarafa diyelim. Gerçekten öyle mi? Ben hiç anlam inanamıyorum. Öyleymiş. Hayır. Öyle değilmiş arkadaşlar. Bir iki tarafını yapmamız gerek. Ya gerçekten öyle mi? Şöyle yapıyorum. Aa, şurasını kırarım. Şöyle yapalım. Şöyleydi. Anladık şimdi arkadaşlar. Şöyle kırarım o zaman. Anladık şimdi bu kadar. E, üstte çok güzel arkadaşlar. Bilmiyoruz. Aynı mı aynı değil mi? O yüzden ben öyle yaptım. Aynı olmaması için ben öyle yapıyorum. Siz ışıklarını nasıl yapacaksınız siz yapın. Ben ortada da yapıyorum. İşte öyle yapıyorum ben. Hı. Şöyle her yeri bir önce kırarım da şöyle yapalım değil mi? Arkadaşlar aynı düşünmüşüm ben. Önce böyle bir hızlı hızlı yapalım şuralı. Şöyle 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 şöyle. Şöyle de şuraya da kıralım. Şöyle yapalım. Yine aynı aynı olması için. Ya hayır, ben neden böyle yapıyorum arkadaşlar? O diğer var ya, ondan yaparız değil mi arkadaşlar? Ben yanlışlıkla öyle yaptım sanırım. Benim kafam karıştırdı. Hadi diyelim şöyle yapalım.
Aynı aynı değil mi? Şöyle bakıyorum. Aynı arkadaşlar. Tamam. Şöyle kırmamız için. Ben neden açık yeri neden ben şey yaptım? Koydum. Ne arkadaşlar, benim kafam karışmış ya. Biraz. Heh. Şöyle tab- tabii ki ay, ortayı da yapacaktık. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Aç şöyle kahverengimizi koyalım yine. Ben, e, aynı şey arkadaşlar. O yüzden ben öyle oldu. Sanırım bu kadar yeter ki şöyle bir yapalım. Biraz. Küçük oldu mu bu gerçekten? Yok ya. Aynı oldu. Heh. Şöyle bakalım. Ya hayır. Dur. Şöyle yine koyalım. Bakın şu kadar olması gerek. Eh. Ama bunlar çok küçük olmadı mı ya? Acayip görünmüş. Şurada yapalım yine. E, doğru işte. Ben öyle yapmışım sanırım. Yok ya öyle ya. Ben yanlış gördüm, görmüşüm bence arkadaşlar, değil mi? Ben sanırım yanlış gördüm arkadaşlar ya. Şöyle. Ay arkadaşlar. Şurasını yanlışlıkla kırdık, yerine koyarız. Ha, hepsinin, ha, hepsi tarafını yaptık. Sadece ortadaki orta kaldı. Şuradaki kaldı. Hani yaptığım yapıyorum ya, onu kaldı. Bir, iki. Şöyle kılarım bir tane daha. Heh. Şöyleydi sanırım. Bilmem ki şöyleydi sanırım. Hı. Şu kadardı. Bir bakalım. Gene. Şuradan görürüz. Hı. Sanırım doğru. Evet doğru arkadaşlar. Doğru. Bunu da yaptık. Ortadakini nasıl yapacağız? Yaparız ya. O da gerek yok. Aynı aşağıdaki gibi. Onu nasıl yaptık? Bunu da yapacağız. Ortayı şöyle kılarım. Heh. Işık da çıktı. Baksanıza ışık da çıktı. Hı. Şöyle işimizin aynısını şöyle yapalım. Sanırım aynı oldu. Şöyle bakalım şimdi. Tın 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 tın. Nasıl yani? Bir kat daha mı gerek? Çok saçmalık. Bir kat daha gerek. Şöyle bakalım.
Kat daha gerek. Kaç kat? Şu kat. Şu üstteki kat. Nasıl? Oğlum çok saçma ya. Değil mi arkadaşlar? Çok saçma değil mi? Şu kadar. Şu kadarcık ya. Yalan ya. Şu kadar işte. Şu kadar. Şuraya bir şöyle bakalım. Şöyle şunun üstüne çıkalım. Aynı olmuş. Baksanıza aynı olmuş. Heh. Şu kadar işte. Ben yanlış yapmışım sanırım. Benim gözlerim yani burada duruyor arkadaşlar. Şu kadar. Allah Allah. Şimdi yine oraya kırdık arkadaşlar. Ya siz boş verin ya arkadaşlar. Değil mi? Boş verin. Çocuk mu Ayşe söylediğim gibi çocuk mu yapacaksınız eve, büyük yapacaksınız o fark etmez arkadaşlar benim için. Evet arkadaşlar. Şurada şurada arkadaşlar. Hı. Şurada arkadaşlar. Işık. Şu yatak olanı var ya şu. Şu, şu var yani arkadaşlar şu. Kitapta. İşte oraya basıyorsunuz, orada var. Çıkacak yanınızda. Ben bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. Ben hala arkadaşlara da söylüyorum. Onlar da aynı benim gibi ev yapsınlar. Şöyle. Çok kolay ya bu arkadaşlar, değil mi? Çok kolay burası. Ama çok zor olacak benim evim ya. Harika harika. Evet arkadaşlar. Siz kaç puan vereceksiniz? Merak ediyorum. Gerçekten çok meraklıyım. Her gün merak ediyorum arkadaşlar. Kaç puan vereceksiniz? Şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle de. Şöyle de. Ve şöyle de. Şöyle de. Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti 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 bitti. Şimdi çatısını yapabiliriz değil mi? Dur bir içerisini gezdirelim ben size. Lay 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 lay. Gördüğünüz gibi çok güzel atlar, koyunlar, inekler, domuzcuklar, her şey var. Şöyle yapalım. Güzel değil mi manzara? Allah, biz ne yaptık? Neyse yine koyarız kuvars bloğu. Envanterimde var değil mi arkadaşlar? Evet. Envanterimde kuvars bloğu var. Heh, şunu bir çıkartayım. Arkadaşlar güzel güzel. Çok güzel oldu. Bir üstün üst, üst katını da gösteririm ben size. Çok güzel olmadı mı?
Üst kısmı güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Üst kısmı burası söyleyemem, gösteremem. Çünkü bakın kapalı. Size söyleyeyim, bir merdivenleri falan koyalım. Evet arkadaşlar. Bu, bundan ben şey yapacağım arkadaşlar. Şu kuvvet bloğu merdivenden koltuk falan yapacağım. Koltuk yok. Nerede olacak? Çiftlik kapısı bunlar arkadaşlar. Şunları gördünüz mü? Çiftlik kapısının yerine onu koyarız biz. Tabelalar. Bu ne arkadaşlar? Ben bunu hiç anlamadım şey. Şöyle bir koyalım. Aa, bu zırh. Bu böyle şeyleri koyuyoruz. Mesela arkadaşlar içine şey koyarız. Tabela. Alın size. Aa, yağmur yağıyor. Şuna baksanıza. Yağmur yağıyor. <laughs> Şöyle. Tabela bu değil mi? Sanırım bu. İşte üstüne güneşli seyle. Var ya arkadaşlar. Aa, çok güzel. Vallahi ben bunu yatak... Aa, yatak odamı falan tabela falan yaparım. Şöyle şunu koyalım. Baksanıza çok güzel olmadı mı? Hiç güzel olmadı bence arkadaşlar. Top top top. Oraya mesela zırhlarımızı falan ekleriz yani. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nereye kırdım ben? Allah'ım yarabbim ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum? Boş verin siz ya, değil mi arkadaşlar? Boş verin de gene şu şeyimizi yaparım değil mi arkadaşlar? Şöyle. Çatımızın üstünde başlayalım. Şöyle burada bu gerek yok bize arkadaşlar. Elimiz çok güzel. Şöyle bakın. Çok güzel değil miyim ben? Zırhlar giyersem daha güzel olurum. Altın zırh giyersem. Şu zırhlara bakın. Aynı kızım Minecraft'ta değil arkadaşlar. Gerçekten. Bakın. Baksanıza. Demir. Bu nerede arkadaşlar? Çimenden mi nedir? Bakın. Beyaz, siyah, mavi, sarı. Bu neydi arkadaşlar? Bu da beyaz. Çok ilginç ya. Yine ilginç değil de güzeller. Saçma yani, renklerce aynı ama çok güzel arkadaşlar. Bilmeyen, koltuk yapmayı bilmeyenler ben size söyleyeyim nasıl yapılıyor. Hızlı hızlı. Eşyalarını koyarsam görürsünüz siz.
Ayşe demeyin nasıl nasıl yapacaksınız mutfak, tuvalet falan. Ayrı ayrı yapacağım. Ayrılacağım. Ayrıtacağım. Duşumuz olacak. Ha. Şöyle başlayalım o zaman. Evimize. Evimiz çok güzel olacak değil mi arkadaşlar? Bu... Her şey şeysi boş verin ya siz. Ben de bilmedim nereden çıktı. Dışarıda mı? Nereden çıktı ya? Aa, düştük. Dur üstü çıkayım. Sanırım dışarıdan çıktı. Bakın bizim benim odamdaki kapı balkonu var ya. Sesleri çok gürültü çıkıyor. Bence oradan çıktı. Öyle sanırım. Evet arkadaşlar. Boş verin ya. Biz evimizi devam edelim. Hı. Şu katı yapayım. Videoyu bir kapatacağım arkadaşlar. Yeter yani. Hı. Şöyle katı da yapalım. Devamı çıkacak, unutmayın arkadaşlar. Söyleyeyim size. Hadi ya sen de bir ol artık. Hızlı olması gerek. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. O yüzden, o yüzden hızlı yapıyorum biraz. Ama arkadaşlar şu şu çatılar çok zor, çok zor. Üf, yağmur da ne güzelmiş ya. Mavi mavi. Şuna bakın, şeyin üstüne geliyor ya, merdivenin üstüne bakın. Nasıl çurp çurp oluyor. Ses yok çünkü ben telefonun sesini indirdim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar. Şöyle koyalım burada. Şöyle koyalım şimdi olur. Yok. Evet arkadaşlar. Ben dedim ki oraya merdiveni koyarsam olur, olmadı. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen şurada like atın, abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.